İkinci dereceden eşitsizlikler. Arkadaşlar bu konuyu iyi kavrayabilmek için öncelikle verilen bir fonksiyonun işaret incelemesi nasıl yapılır ona dikkat etmeliyiz. Örneğin x eksi 3 fonksiyonu olsun bu. Burada bu fonksiyonun sıfırını sayı doğrusuna yerleştiriyoruz. Sayı doğrusuna yerleştirdikten sonra x'in işaretine bakıyoruz. X'in işareti burada x pozitif olduğu için, yani önünde hiçbir şey yoksa artıdır. En sağa artı yerleştiriyoruz ve köke geldiğimiz zaman, yani sıfır yapan değere geldiğimiz zaman işaret değiştiriyoruz. Artı eksiye dönüyor. Dolayısıyla bu fonksiyonumuz eksi sonsuzdan 3'e kadar negatif, 3'ten artı sonsuza kadar pozitif oluyor. Ve tam 3 noktasında da 0'a eşittir. Fx eşittir x eksi 2 çarpı x artı 3 şeklinde bir fonksiyon olsun. Bunun işaret incelemesini yaparken bu defa fonksiyonun iki tane sıfır yapan değeri var. Biri eksi 3, biri de 2'dir. Bunları yerleştiriyoruz. Bunlar fonksiyonu sıfır yapan değerler olduğu için de onu belirtiyoruz işte. X'lerin işaretine bakıyorum. X burada pozitif, ikincide de pozitif. Artı ile artının çarpımı artı olacağı için en sağa artıyı yerleştiriyoruz. Köke geldiğimiz için eksiye dönüyor. Tekrar köke geldiğimiz için artıya dönüyor. Bu da demektir ki fx fonksiyonu eksi sonsuzdan eksi 3'e kadar pozitif, eksi 3 ile 2 arasında negatif, 2'den sonsuza kadar da pozitif olacakmış. Başka bir fonksiyon inceleyelim. Fx eşittir x eksi 2'nin karesi çarpı x artı 1 şeklinde olsun. Yine kökleri yerleştiriyorum. Eksi 1 ve 2 var. Eksi 1 bunun sıfırı. Yalnız 2 x eksi 2'nin karesi olduğu için aynı kökten 2 defa gelecek demektir. X eksi 2 çarpı x eksi 2 var. O yüzden biz bunu çift katlı kök olarak alıyoruz. X'in işareti birincide her türlü artı olur karesinden dolayı zaten. İkincisi de artı. Artı ile artının çarpımı artı. Artıyı en sağa yerleştirdik. Önemli bir nokta, dikkat edin. Çift kök varsa, çift katlı kök varsa işareti değiştirmiyoruz arkadaşlar. Daha sonra eksi 1 tek katlı olduğu için burada işareti değiştiriyoruz. Yani fx fonksiyonumuz eksi sonsuzdan eksi 1'e kadar negatif, eksi 1'den 2'ye kadar pozitif, tam 2'deyken 0 ama 2'den sonra tekrar pozitif oluyor. Çift katlı köklerde işaret değişmiyor.
Şimdi bir tane daha inceleyelim. Fx fonksiyonu eşittir x eksi 2 çarpı x artı 5 bölü x eksi 4 şeklinde olsun. Yine burada her çarpanı 0 yapan değeri ayrı ayrı alıyoruz. Burada paydayı 0 yapan değeri de biz tabloda göstereceğiz. En küçük eksi 5 var. Daha sonra 2 var. Ve en büyük de 4 var. Yalnız bu 4'e dikkat ediyoruz her zaman. Bu paydanın kökü. Paydanın kökü olduğu için de onu biz çözüm kümesine hiçbir zaman dahil etmeyeceğiz. X'in işareti birincide artı, ikincide artı, paydada da x'in işareti artı. Dolayısıyla artı ile artının çarpımı artı ve artıya bölersem artı olacak. En sağa artıyı yerleştirdim. Sonra eksiye döndü. Sonra tekrar artı oldu. Sonra tekrar eksi oldu. Fx fonksiyonumuzun işaret incelemesini bu şekilde burada görüyoruz. Şimdi bir eşitsizlik sorusu yazalım. Fx fonksiyonu eşittir x kare eksi 5x artı 6 şeklinde verilsin. Buna göre fx küçük eşit 0 eşitsizliğinin çözüm kümesini bulalım. Bizden istenen burada x kare eksi 5x artı 6 ifadesinin küçük eşit 0 olduğu bölgeler oluyor. İkinci dereceden ifadeyi çarpanlarına ayırmamız lazım. Nasıl ayıracağız? 3 terimli bir ifade olduğu için x, x, eksi 6'nın çarpanları eksi 2'ye eksi 3, bunların toplamı eksi 5'i veriyor. O halde x eksi 2 çarpı x eksi 3 küçük eşittir 0 oldu. Şimdi bu ifadenin köklerini, yani 0 yapan değerleri her çarpanın sayı doğrusuna yerleştiriyorum. Zaten 2 ve 3 var. Burada dikkat edeceğimiz bunlar 0 yapan değerler. Bunu gösteriyorum ama büyük eşit, küçük eşit sembolleri varsa bunları paydanın da kökü değilse çözüm kümesine dahil etmemiz gerekiyor. Sonuçta 0 yapan değerler oluyor bunlar. Birincide x'in işareti artı, ikincide de artı, artı ile artının çarpımı artı olacağı için en sağa artıyı yerleştirdim. 3 kökü bunu değiştirdi, eksiye döndü. 2'den küçük değerler için tekrar artıya döndü. Peki ben neyi arıyorum? Sıfırdan küçük olan bölgeyi. Sıfırdan küçük olan bölge, küçük ve eşit olan bölge hatta 2 ile 3 arası olduğu için çözüm kümesi 2 ile 3 kapalı aralığı olacaktır. Çünkü sınırlar dahildir. Bir örnek daha yapalım.
Fx fonksiyonumuz x eksi 2 çarpı x artı 1 bölü x artı 3 çarpı x eksi 2 şeklinde verilsin. Buradan fx büyük eşit 0 eşitsizliğinin çözüm kümesini istesin. Yani x eksi 2 çarpı x artı 1 bölü x artı 3 çarpı x eksi 2 büyük eşit 0 olan bölgeyi arıyoruz. Şimdi tek tek her çarpanın sıfırını buraya yerleştireceğiz. En küçük eksi 3 var. Eksi 3 burada paydanın kökü olduğu için burada küçük eşit büyük eşit olsa bile içi boş olacak. Çünkü çözüm kümesine paydayı 0 yapan bir değeri dahil edemeyiz. Daha sonra eksi 1 var. Eksi 1 payın kökü, yani x yerine eksi 1 verdiğimizde sonuç 0 olacaktır. Dolayısıyla da büyük eşit 0'dan dolayı 0'a eşit olan değerleri alabiliyoruz. İçi dolu olacak. Gelelim 2'ye. 2 hem payın kökü hem paydanın kökü. Dolayısıyla eğer x yerine 2 yazarsam tanımsız olacağı için bunu dahil etmememiz lazım. Bu birincisi. İkincisi aynı kökten iki defa geldiği için bu çift katlı köktür. Ona dikkat edelim. İlla ki x eksi 2'nin parantez karesi olması gerekmiyor. Aynı kökten iki defa geldiği için biz bunu çift katlı kök olarak alıyoruz. Şimdi işareti belirleyelim. X burada artı, x burada artı, x burada artı, burada artı. Yukarısı artı, aşağısı artı olduğu için en sağa artıyı yerleştirdim. Çift katlı kökte işaret değişmeyecekti. Tekrar artı oldu. Burada eksi oldu. Eksi 3'ten küçük değerler için tekrar artı oldu. Şimdi de çözüm kümemizi bulalım. Çözüm kümemiz büyük eşit 0 olan bölgeydi. Eksi sonsuzdan eksi 3'e kadar var. Sınırlar dahil değil. Daha sonra birleşim eksi 1'den sonsuza kadar alalım. Eksi 1'den artı sonsuza kadar. Ancak burada 2 dahil olmaması gerektiği için 2'yi de çözüm kümesinden çıkartalım. Yani bunu isterseniz eksi 1'den 2'ye, 2'den sonsuza şeklinde de alabilirsiniz. Bu şekilde eksi 1'den sonsuza kadar alıp 2'yi çıkarabilirsiniz tabii ki. Bir örnek daha yapalım. Fx fonksiyonumuz eşittir mutlak değer x eksi 5 çarpı x artı 3 çarpı 2 üzeri x bölü x eksi 1 olsun. Burada fx küçüktür 0 eşitsizliğinin çözüm kümesine bakalım.
Dikkat etmemiz gereken temel nokta, mutlak değer varsa bunu çift katlı kök alacağız. Mutlak değeri çift katlı kök alacağız. 2 üzeri x. Bu zaten 2'nin kuvvetleri olacak. Buradan kök gelmeyecektir. Bu 2'nin kuvvetleri de daima pozitif olacağı için eşitsizlikte herhangi bir etkisi olmayacaktır. İşaret bakımından tabii ki. X artı 3 var. Bir de x eksi 1 var. Şimdi kökleri yerleştirelim yine. 3 tane kökümüz var. En küçüğü eksi 3. Sonra 1 ve 5 çift katlı kök. Burada paydanın köküne dikkat edelim. Paydanın kökünü çift çizgiyle de gösterebiliriz. Eksi 3 bu da dahil değil. Zaten küçük eşit ya da büyük eşit olmadığı için sınır kökler dahil olmayacak. X'lerin işareti hepsinde pozitif olduğu için en sağa artıyı yerleştirdim. Çift katlı kök tekrar artı. Burada eksi, burada artı olacaktır. Ve ben sıfırdan küçük olan bölgeyi arıyorum. Bunu sağlayan bölgede çözüm kümesi eksi 3 ile 1 açık aralığı olacaktır. Tekrar söylüyorum. Burada mutlak değere dikkat edelim. Çift katlı kök olarak alalım. 2 üzeri x, 5 üzeri x gibi ifadeleri de çözüm kümesine işaret belirlemek için dahil etmiyoruz. Oradan bir kök gelmiyor çünkü. Bir de daima artan, daima azalan ifadeleri var. Bir de onu inceleyelim. Örnek üzerinden inceleyelim. X kare artı bx artı 4 ifadesi daima pozitif değerli olduğuna göre b'nin değer aralığı nedir? Şimdi dikkat edeceğimiz temel nokta burada ikinci dereceden bir ifade daima pozitif olacaksa ya da daima negatif olacaksa deltasının sıfırdan küçük olması gerekiyor. Daima pozitif dediğinde x karenin katsayısına bakarız. Artı ise zaten daima pozitiftir. Eksi ise de daima negatiftir. Ona dikkat etmemiz gerekiyor. O halde deltasını alıyorum. B kare eksi 4 çarpı a'sı 1 zaten x karenin katsayısı, c'si 4 küçüktür 0 olmalı. Buradan b kare eksi 16 küçüktür 0 olacak. Bu da b eksi 4 çarpı b artı 4 küçüktür 0 olur. O halde burada bir işaret incelemesi yaparsak eksi 4'e 4 olacak. Artı, eksi, artı. Çünkü b'lerin işaretleri artı ve ben sıfırdan küçük olan bölgeyi aradığım için çözüm kümesi eksi 4 ile artı 4 açık aralığı olacaktır.